2089 yılına hoş geldin. Artık kimse uyumuyor. Uyku tarihe karıştı. Hükümet zamanı boşa harcamamak için uykuyu yasakladı. İnsanlar durmadan çalışıyor, hep çalışıyor. Rüyalar unutuldu. Hayal kurmak saçma bir alışkanlık gibi görülüyor artık. Sessizlik yok. Sadece üretim, veri, iş, iş ve daha çok iş. Kimse rüya görmüyor artık. Hiçbir zihin kendi dünyasını inşa etmiyor. Sistem bizi gerçekliğe hapsetti. Ama bir şey değişmek üzereydi. Bir çocuk vardı. Uyuyabiliyordu, rüya görebiliyordu. Ve o rüyalarda başka bir dünya vardı, umut vardı, renk vardı, nefes vardı. Çocuk büyüdü ama rüyalarını unutmadı. O, hayal kurmanın gücünü hatırladı ve sistemi sorgulamaya başladı. Çünkü hayal kurmak insan olmaktı. Şimdi sen hangi dünyayı seçerdin? Uykusuz, sistemli, sessiz bir hayat mı? Yoksa hayal dolu, özgür bir dünya mı? Yorumlara yaz, devamı için takipte kalın.